Merhaba, ben uzman diyetisyen Işın Sayın. İzmir'e Dair YouTube kanalında yeni bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz diyette sihirli değnek. Hepimizin diyetisyenlerden, tıp camiasından beklentisi, biz böyle yiyelim, içelim, bir sihirli değnek gelsin, hop bizi incecik yapsın, fazla yağlarımızdan kurtarsın. Ne spor yapalım, ne diyet yapalım, yiyelim, içelim, eğlenelim ama tabii ki böyle bir dünya yok. Size bugün duymak istediğiniz şeyi söyleyemiyorum. Neden? Bu sihirli değnek beklentisini bir kenara bırakmalıyız. Çünkü bakın, vücudunuzda alınan enerji ile harcanan enerji arasında bir dengeden söz ediyoruz. Dönüp dolaşıp konu aslında buraya geliyor. Ee, bilirsiniz işte bazı öğünlerin atlanılması, öğün sayısının azaltılmasıyla ilgili gündemde yeni diyetler var. Öğün sayısı azaldığında aslında temelde sizin yediğiniz, içtiğiniz yiyeceklerin sayısı, çeşitliliği, yüklediği enerji seviyesi hop diye aşağı iner, otomatik olarak kilo verirsiniz. Aslında bu da yine enerji dengesine dönüp dolaşıp geliyor. Yani siz iki öğünde beslenseniz, dört beş öğünde beslenseniz ne kadar enerji aldım, ne kadar enerji harcadım, dönüp dolaşıp buraya geliyoruz. Yine bir sihirli değnek yok, sihirli bir diyet de yok. Burada sihirli dokunuşlar var. Sihirli dokunuşlar sizin tok kalmanızı sağlayan ya da tokluk sürenizi uzatan seçenekler var ki bununla ilgili bir video yapmıştık. Onu da mutlaka izleyin. Sizin iştahınızı açan sebepler var. Bununla ilgili de bir yayın yaptık. İştahınızı açan sebepleri kontrol altına aldığınızda, tok kalmanızı sağlayan seçenekleri hayatınıza yerleştirdiğinizde, bol bol su içtiğinizde, kaliteli ve düzenli uyuduğunuzda gerçekten çok dengeli bir vücut kimyasına sahip olursunuz. Buradan gerisi basit bir matematik hesabıdır. Harcadığınız kalorinin altında kaldığınızda sistem şunu yapacak. Ben bu kadar enerji harcıyorum, bana bu kadar geliyor. Bu aradaki farkı ne yapacağım ben deyip depo yağı yakıt olarak kullanır ve zayıflamaya ancak o zaman başlarsınız. İki öğünde beslenseniz, saat altıdan sonra da bir şey yemeseniz, sihirli bir diyet, moda bir diyet de uygulasanız, eğer iki bin kalori harcayıp beş bin kalori alıyorsanız hiçbir sihirli değnek, hiçbir sihirli diyet, hiçbir sihirli hap, iksir, içecek, detoks kapsülü, hiçbir şey sizin kilo almanızı engelleyemez. O yüzden dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Sağlıklı bir besin, beslenme örüntüsü, diyet örüntüsünün yanı sıra bol miktarda su içip düzenli uyku ve biraz da tabii ki hareket ederek Harcadığınız, aldığınız enerji arasındaki matematik hesabının nabzını gün gün tutarak kilo vermeniz mümkün. Burada şunu kastetmiyorum. Boynumuzun altında hesap makinesiyle gezeceğiz, yediğimizin her şeyin kalorisini hesaplayacağız. Tabii ki böyle bir şey demiyorum. İştah açan faktörleri kontrol altında tutup, iştahınızın açılmasına neden olan endokrin, metabolik nedenleri kontrol altında tutup, harcadığınız enerjinin altında kalacak şekilde sağlıklı beslenerek ve daha çok hareket ederek bu sihiri, güzel sonucu, sihirli nihai kareyi yakalamanız mümkün. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildiklerinizden çok daha fazlasını yakalayacaksınız. Doğru bildiğiniz yanlışları da doğrusuyla öğreneceksiniz.